Yüzbaşı Faruk İzmir, beni emretmişsiniz.
Oğlum dün akşam Beyoğlu'nda İngiliz inzibat subayı Teğmen Miller'i selamlamamışsın. Doğru mu?
Doğru efendim.
Herhalde görmediğin için selamlamadın değil mi yavrum?
Hayır efendim, gördüm. Rütbesi benden küçüktü. Askerlik töresince önce onun beni selamlaması gerekirdi efendim.
Askerlik töresi mi kaldı ay yavrum? Adamlar her konuda galibiyet haklarını kullanıyorlar. Bu sabah olayı protesto ettiler. Mesele çıkartılacak zaman değil. Derhal Teğmen Miller'i bul, kendisinden özür dile.
Özür mü dileyeceğim?
Evet, dile de şu meseleyi kapatalım.
Bakın paşam. Balkan Savaşı'nda teğmendim. Çanakkale'de üsteğmen oldum. Suriye'de yüzbaşı. Her rütbemde binlerce şehidin ve gazinin hakkı vardır. Onların hakkını korumak benim için namus borcudur. Beni affedin. İngiliz teğmenden özür dileyemem.
Yüzbaşı, anlamadın galiba. Harbiye Nazırı olarak emrediyorum.
Anladım efendim. Artık emrinizi dilememekte serbestim. İzninizle Paşa Hazretleri.